Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sütlaç yapacağım arkadaşlar. Ve malzemelerimiz. Gördüğünüz gibi bardağımda şekerim var. iki yemek kaşığı nişastam var. Bir su bardağı dolu dolu pirinçim var. Evet. Sütüm de yaklaşık iki kilo arkadaşlar. iki kilosunu dört kilo almıştım. iki kilosunu yoğurt yaptım. Geri kalan bu. Evet, bu tencerede yapacağım. Ee, şimdi önce ben pirinçimi güzelce bir yıkayıp haşlayacağım. Evet, pirinçimi yıkadım arkadaşlar. Evet, şurada bir güzelce suyunu da şu şekilde üzerine de suyunu geçecek kadarını şöyle dolduracağım ve haşlamaya bırakacağım. Evet, suyunu koydum ve haşlamaya bıraktım arkadaşlar. Haşlandıktan sonra sütümü, şekerimi, nişastamı koyup karıştıracağım. En sonunda bunu ataraktan bir karıştıracağım şöyle. Güzel bir sütlaç yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pirincimiz haşlandı ve şu anda bekliyor. Evet, sütümün altını yakacağım. Evet, sütümün hemen altını yeni yaktım. Nişastamı koyuyorum içine bekletmek için. Evet, toz şekerimi de koyuyorum. Toz şekerimi ve nişastamı ilave ettim. Arkadaşlar ben bunu yoğurt mayaladığım için kalan tencerede yaptım. Kusura bakmayın, tekrar tencere değiştirmeyeyim dedim. Çünkü yemek yaptım, hep <laughs> tencereler doldu. Evet, şu anda ben şöyle bir karıştıra karıştıra nişastamı biraz özleştirmek istiyorum. Topaklanmaması için. Evet, şeker nişastamı ilave ettim. Varsa vanilya koyun. Benim vanilim bitmiş. Vanilya koyamayacağım. Evet, şimdi pirincimi içine koyacağım arkadaşlar. Evet, pirincimi de ilave ettim. Şimdi bunu bu şekilde biraz karıştıralım. Evet, tel çırpıcımızla şu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Yavaş yavaş, aralıklı aralıklı. Evet, görüldüğü gibi kaynamaya başladı sütlaçımız. Ara ara böyle yapıyorum ki dibine tutmaması için. Evet, zaten pirincimiz de pişti.
Evet, kuyruğu da güzel oldu. Evet, sütlaçımız pişti arkadaşlar. Gördüğüm mükemmel oldu. Şimdi iki tane sütlaç güveçim var. Ben bunu daha önce A yüz bir'den almıştım. İçinde bunun sütlaç vardı yine. Birinde de yoğurt vardı arkadaşlar. Şöyle bunun dışı kirli değil. Bu şekilde böyle pişmiş olmuş. Bakın böyle. İçi temiz. Zaten buraları boya değil. Kendinin, e, kendine olan bir şey arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir karıştırayım. Sütlaçımızı koyalım ve soğumaya başlasın. Soğuyunca daha da koyulaşacaktır. Koyuluğu tam istediğim gibi oldu. Çok sıvı da değil. Soğuduğu zaman üzerine fıstık, fındık veya e, Hindistan cevizi, tarçınla süsleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanal, video, kanalımdaki bu videoyu, bu videomu beğendiyseniz bir like verip ve abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. İyi seyirler, afiyet olsun.